Alo. Evet, buyurun. Kadir Emlak. Şöyle tarif edeyim. Evimiz 4+1, stüdyo daire. Aa, 2 tane banyosu, 2 tane tuvaleti, 2 tane mutfağı var. Birinde siz yemek yapıyorsunuz, birinde hanımınız. Şartlar eşit olacak. Herkes kendi yemeğini kendisi yapacak. Bahçede mi? Bahçede bir çardak var. Aman muazzam, mükemmel bir şey. Vatandaşlık. Vatandaşlık verebiliyor muyuz? Veririz, vatandaşlık da veririz. Tabii. Ne zaman isterseniz gelip görebilirsiniz. Hı hı. Tabii. Numaranızı not alayım ben. Bir saniye. Numaranızı not alayım ben.
Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim.
Yokluklara göğüs gerdiğimiz, hep sabredip kader dediğimiz bir günü daha geride bıraktık. 13 Nisan Çarşamba gününü konuşuyoruz. 7 başlığı bir videoda paylaşıyoruz. Hemen başlayalım değerli izleyenler. Bildiğiniz gibi dünün en önemli konularından bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı konusuydu. Konut satışıyla Türkiye vatandaşlığına başvuru konusunda değişiklikler yapıldı. Buna göre Türkiye vatandaşlığına başvuruda alınacak olan gayrimenkul değerinin 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkarılacağı bilgisine yer verildi. Yani yabancı uyruklu birinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması için 400 bin dolar değerinde bir gayrimenkul satın alması yeterli olabilecek. Bildiğiniz gibi ama Türkiye'de konut fiyatlarında da çok ciddi bir artış söz konusu. Sadece satın alımlarda değil, ev kiralamalarda da ücretler tavan yapmış durumda. Şu anda İstanbul'da yaşayan bir ailenin bir ev kiralaması için çok ciddi bedeller ödemesi gerekiyor. Bu sadece İstanbul için geçerli değil tabii ki. Türkiye'nin 81 ilinde de durumlar aynı. Yani bugün İstanbul'daki durumla Van'daki durum arasında pek de bir fark yok. Konut fiyatlarındaki bu artış Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a soruldu. Bakan Kurum, konut fiyatlarındaki 3-4 kat artışın sebebinin ham madde girdileriyle ilgili olduğunu söyledi. Yoksa son 3-4 yıldır konut fiyatlarında 3-4 kat artış söz konusu değil dedi. Anadolu coğrafyasında yüzyıllardır kullanılan bir deyim artık kullanılamayacak. Sudan ucuz deyimi artık tarihe gömüldü. Çünkü İstanbul'da 4 ay öncesine kadar ortalama 10 liradan satılan damacana su artık 30 ya da 40 liraya satılıyor. Su dağıtıcısı firma sahipleri ise su fiyatının bu denli artmasının sebebini artan yakıt fiyatlarına, yani artan nakliye giderlerine bağladı. Bir diğer konu da Aksoy Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu anket.
Ankete göre Türkiye ekonomisine berbat diyenlerin oranı %88,1 oldu. Katılımcılara ekonomideki kötü gidişatın sebebi nedir diye soruldu. Katılımcıların %76,7'si kötü yönetilen ekonomi derken,
Kardeşim, bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon.
%23,3'ü de dış minnakların ekonomiye müdahalesi dedi.
Ay'a dediler gidemezsiniz dediler. Asla çıkamazsınız dediler.
Kim dedi amca?
Dış minnaklar dedi.
Hayat pahalılığından şikayet etmek ne mümkün? İlahiyatçı Ali Rıza Demircan camide bir konuşma yaptı ve yapmış olduğu konuşmayı sosyal medyadan paylaştı. Hayat pahalılığından şikayet edenlere oh olsun dedi.
Neden hayat pahalılığından şikayet ediyorsun? Oh olsun sana. Oh olsun.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği grup toplantısında konuştu. Akşener konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde işte bütün servetim bu yüzük dediği cümleleri hatırlattı. Bu yüzüğün sahibi cebinde 20 lira olmayan çocuklarımıza dünyayı gezin diyor dedi.
Bu yüzüğün sahibi nerede duyuyor musunuz? Nasıl yaşıyor duyuyor musunuz? Sizin çocuklarınıza dünyayı gezin diyor, duyuyor musunuz?
Keşke çocuklarımız bırakın dünyayı gezmeyi kendi ülkelerinde huzur içinde yaşayabilseler. Bu fotoğraf 1 Şubat 2014'te çekildi. Van'ın Gürpınar ilçesinde kardan yolları kapanan Çeli mezrasında rahatsızlanan ve hastaneye götürülmek istenen 2 yaşındaki Muharrem Taş yaşamını yitirmişti ve o günden sonra bir bilirkişi raporu hazırlandı. Bu bilirkişi raporunda Sağlık Bakanlığı'nın ihmali olduğu vurgulandı. Sağlık Bakanlığı %80 kusurlu denildi. Raporda askeri destek ya da ambulans desteğinin es geçildiği belirtildi. Neyse ki Türkiye'de huzurlu olan bir kesim var. Türk Hava Yolları'nda huzur hakkı ödemesi 8.678 liradan 25.000 liraya çıkarıldı. Yönetim kurulu üyelerine ikramiyelerle birlikte bu yıl toplam 400.000 lira ödenecek.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Kısacası zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu bir günü daha geride bıraktık. 13 Şubat Çarşamba gününün 7 başlığını bir başlık altında topladık. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.